Dur.
E dedim ya canım.
Oynanmıyor daha 3 dakika var la.
Oynanıyor canım, ben oyunu izliyorum şu an kendi maçımı.
Nasıl?
Ben ne izleyeyim?
Ananı s**eyim bitmiş.
Aa başladı. Ümraniye atarım ya.
Oyuncu eksikti.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Eray Ali abi 8 çakmışım.
Sonunda olmuş. Bilek burkulması yaşamış. Popov. Tüh ya.
Ben kendim var ya.
Hızlı 53'lük kaleciyle oynuyorum.
Abi gol atsanız.
Ali abi.
Alo. Bir dakika. Heh, bir gol. Bu arada benim oyuncum cezalı, ikinci gol. Sarı, bu nasıl bir maç dönüyor? Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ne oluyor oğlum bu Ümraniye'ye? 2. Üçüncü gol. Ne maçtı ama gelecek maçta kendini geliştirmek sana kaç tüyo vereyim? Maçta tanıdık.
Aa,
Güzel. 3-0.
kaybettim anın.
Güzel güzel güzel. Tamam. Başakşehir'le var yarın maçımız. Ligdeki durumlar ne peki şu an? Ona bir bakalım hemen. Abi Sercan bu ne amına koyayım? Sercan 4'te 4 gidiyor. Jrokez 4'te 4 gidiyor. Chat yenmiş. Ya bu chat nasıl yeniyor oğlum?
Eyvallah eyvallah. İstiyorsan ben maçı izlemedim, izletirim birazdan.
Ya abi 5 yemişsin.
Kanka çok normal 53'lük kaleciye girdim.
Bir dakika fikstüre bakacağım bir.
Ayarlamadım kadını.
De şeydeydi, unuttum ya.
Oyunu bir Osman'ı alsanız anlık.
Antrenmandaydı.
Şey olmasın sonra.
Aa yarın.
Teşekkür ederim Antalya Spor taraftarları. Sağ olun.
Bir dakika abi. Biz kaçıncı haftadayız? 7. Tam kupa maçı var. 4. haftadayız. Chat 4-1 yenmiş. Emir'i yenmiş chat bu arada.
Oo.
Emir götten yemiş burada. İstanbulspor yenilmiş İsmail'e. Cırıks 2-60 Ankara gücüne.
Kanka Emir bir de yayında şey diyordu. Chat size bir çakayım da görün falan diyordu.
Harbi chat Emir gelince bir daşak geçin. Size gelip çakayım mı makayım mı diyordu amına koyayım lan. Başakşehir 1 yenmiş. Order'ı götten yemiş. Sercan var ya bak, Sercan şu an inanılmaz şanslı bir şekilde ilerliyor ligde bak. Ama bak öyle böyle değil. 1-0 yenmiş. Adil 5-60 ıssız buluta. Bu ne?
Kanka benim kalecim 53'lük kaleciydi.
Benim.
<laughs> Benim. Bir defansında birkaç tane oyuncu yoktu.
Ben ıssız bulut istifa istiyorum.
Bu ne? Bu ne istifa diyenler?
Bone bütün <laughs> Kanka Bone bütün takımı satmış. Bak bu çocuk gene bir şeyler yapıyor. Yurt dışına falan kaçacak takımı satıp.
Galatasaray 8 yemiş Fatih Karagümrük'ten, Dızcı'dan.
<laughs>
Kolaydı.
Ali Koç ne diyor hocam? Var mı açıklaması?
Ya oğlum bu ne?
<laughs>
Kanka bak benim Gimenez kırmızı karttaydı. Bu adam kaçak bir şekilde sahaya girmiş muhtemelen. Bir daha kırmızı kart yemiş.
Evet. Aa dur şunu. Bekle abi be.
Ben Vinicius satmıyorum. 3 gol atmış.
Gerizekalı Garcia.
Salak ya. Sarı kart yemiş.
Kanka sen agresif mi oynatıyorsun Eray?
Kırmızıymış.
Hayır, normal oynattım bu maç.
Kızgın mıydı hakem?
Hayır de. Evet kızgındı.
Kızgınsa dikkatli oynatsaydın keşke.
Kapa çeneni. Kapayacağım mı?
Okey kapadım kanka, bir antrenör olarak ben bir tavsiye verdim.
Gol kralında benim takımım var.
Oy tamam. Abi kadro değerlerine bir daha bakıyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Jrokez'un elenme haftası geldi chat. Jrokez bu maç kaybedecek. Yarınki maçta. Bak görüyorsunuz. Zamanı geldi abi. Jrokez hala para yatırıyor bu arada abi beyler.
Eray Arnold'u kaça veriyorsun?
Vermiyorum Arnold'u. Arnold'u vermiyorum.
Oynatmıyorsun ki.
Yedek yedek. Lazım adam.
Ya yedeği ne yapıyorsun? Daha iyisini alırsın.
Kabus 5 oyun yemiş. Geçen gün seni gördüm. Paris Cemil Bayan kuaförüne çıkıyordun reis. Öyle olmadı ya. Konum vereydin amına koyayım direkt. Evet doğru, Ataşehir'de işte. Siz nereden görüyorsunuz oğlum beni ya?
Eray sen var ya izleniyorsun he.
Allah Allah.
Sen izleniyorsun.
O ne demek ya, bu ne?
Seni Illuminati izliyor.
O ne demek oluyor, bunu izlenmek ne oluyor?
İşte senin arkanda ajanlar var.
Ne yapacaklar bana şey yapıp?
Yolların götünü sikerler bak, dikkat et.
Sen aptalsın ya bak valla. Sen aptalsın kanka.
Sen
Valla bak sen aptalsın bak. Bunun kabul ediyor musun aptal olduğunu?
belki.
Tamam. Bu cevabından bile ben anladım hocam. Şimdi videolardan önce, GTA'dan önce Reddit'i yarın bak söz diyorum yapacağım, tamam mı? Söz. Bak.
10 gün oluyor.
Yemin billah yapacağım. Tamam mı hocam?
Eray.
Ok mu? Heh. Tamam. Charm Quell'i izleyeceğim. Ondan sonra bir tane edit var, onu izleyeceğim. Bir video daha izleyeceğim. Sonrasında K-Drop gireceğim. Sonrasında bu arada K-Drop'tan büyük ihtimalle yarın kelebek veya şey çekeceğim. Karambit çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim agalar. Haberiniz ola.
Çekiliş de bugün açıklanıyor ha.
Çekiliş de bugün açıklanıyor.
Unutma.
Onu da bir gireriz hocam hep birlikte. 200 dolarlık bir bıçak vardı, onlara filan bir bakarız. Oğlum Mertcan'ın videosu 40 dakika. Çüt. 40 dakika ne amına koyayım?
İkiye bölelim.
40 dakika ya. Olsun mu? Vay amına koyayım ya. Oğlum siz deli misiniz lan? İzlemem. Ama bak şimdi yazanlara bak ama genel olarak bak. İzle. Bu arada bunu da söyleyeyim, sonra videolara geçeceğim. Bugün Instagram'da takılıyordum, tamam mı? Bir anda bana bir mesaj geldi. GTA 5'e kim gelmek istiyor tahmin edin.
Var mı tahmininiz?
Ümidi.
Şey.
Ahmet Aga.
Dün biliyorsunuz Muti bizi story atmıştı. Bugün de başka bir rapçi yani organize yazdı. Geleyim dedi. Ben inanılmaz inanılmaz bir takım kurdum.
Nasıl?
Organize, Muti, Heyecan, Uzi, Muharrem İnce, ben Buenos Aires. Nasıl? Ekip.
Kanka nasıl kadro?
Nasıl ekip? Çok oğlum çok garip amına koyayım yanında. Adam izliyormuş amına koyayım bizi de.
Evet, çok garip oğlum.
Selamım var bu arada size de organizenin, haberiniz olsun.
Aleykümselam.
Size de bir selam gönderdi.
Aleykümselam.
Bence 10 numara ekip. RT gelmez büyük ihtimalle. Muharrem İnce ile kavgalılarmış chat. Öyle diyorlar.
Yapma ya.
Yapma be.
Vallahi. O yüzden büyük ihtimalle gelmez.
Ne yapacağız?
Hani Muharrem İnce mi gelsin, RT mi gelsin?
O ne?
Hani ona göre şey yapalım. Hani
Bence Binali Yıldırım gelsin.
Yani.
Binali Yıldırım şeyde PUBG'ci oğlum Binali Yıldırım.
5 tane atmıyor.
Bilmiyorsunuz mu siz onu?
Kalecim yoktu.
Hemen şunu bir.
Mouse tutuş.
Başkanım.
Lan maç tarihi belli olduğundan beri abi sana yarın çakacağız, hobbit çakacağız yazdılar bana amına koyayım.
Yalan söyleme. E tamam, sen de aynısını yazıyordun.
Tamam ben de derim.
Arkadaşlar hala lig şampiyonu Discord'a geldi.
Derim.
Bir selam alabilir miyim? Lig şampiyonu var odada.
Kardeşim sen kolay maçlar oynayıp kazanıyorsun.
Ha bak beni toksik ya.
Sus, boş yapma sen be.
Kolay maç mı? Ligin başında şeyle oynadım.
Lan kolay maç tabii amına koyayım sen oynadın.
Ali ile. Ligin başında orospu çocuğu takımda kimse yok. Kasımpaşa'da ilk 11 full Kasımpaşa'dan.
Bir dakika bir dakika dur. Dur.
Üçüncü maç kendi müzisyenle oynadım. Adam ikinciydi.
Aa, he, bu kupa maçlarıymış pardon. Abicim sen bak 21 Mart'ta karşıma geliyorsun lan. Lan bak benim.
Ben var ya 21 Mart'ta sana ne yapıyorum biliyor musun?
Oğlum sen
21 Mart'ta sen OSM'yi bırakıyorsun. Beni duyuyor musun? 21 Mart'ta sana 7 tane atıyorum. Diyorsun ki ananı sikeyim böyle oyun mu olur? Kapat. 1000 lira yatırdım.
Ne diyor lan bu?
Param nerede? Banka hesabını kontrol edeceksin.
Ne diyor bu?
Diyeceksin keşke 1000 liram olaydı da.
Dur dur
Aynı skoru
Ne diyorsun lan sen?
ne diyorsun sen?
zaten şu anki ne diyorum?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun lan sen?
Sen kaçıncısın ligde? Bana onu anlat.
Ben ligde 7.yim ama ben geliyorum. Benim oynadığım maçlar zorlu maç. Ben 2 milyar dolarlık kulüple oynadım amına koyayım.
Tamam benim 11'inde onunla da maçım var. 11. hafta. Onun da götünü sikeceğim.
Oğlum senin bak 5. hafta yani yarın puan aldın aldın almazsan yarrağı yedim, ben sana öyle söyleyeyim.
Yarın ben var ya bak 5 avaraj koy benim üstüme. Order'a sana bir şeyim gang broş yapacağım. Two, one girl two cups ne onu yapacağım. Maç OSM'de değil Chaturbate yayınlanacak amına koyayım.
Tamam kardeşim. Tamam. Ben sana şunu da söyleyeyim. Sen bu maçı kazanırsan ben seni gerçek hayatta gelip Tuzla'da gelip döveceğim amına koyayım seni. Tamam mı?
Gel amına gel bir de ona para ver.
Tamam.
<laughs>
Tamam, oraya da gelip seni döveceğim.
Kanka benim sonraki maçlarıma baksana. İlk önce Ali ile yapıyorum, ondan sonra Kemal'le. Kemal bu maça kadar 50 milyon daha atar amına koyayım kadroya kanka ya.
Kanka sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ali bugün 8 yemiş.
Rahatta kal.
Ali 8 demiş.
Evet.
Ali mental bitik.
Ali nasıl 8 dedi? Ali kadroyu unutmuştur.
Benden yedi bir de benden.
Bir baksana kadro tam mı çıkmış?
Ali 8 yedi arkadaşlar. Fikstüre bakalım bir. Alo.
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 Heh.
Alo.
Bak Ali George 44 8 yemiş abi. Gördüğünüz üzere.
Eray sen hiç maç istatistiğine bakıyor musun? Öneri yapıyor falan orada maçtan sonra.
Icardi çok kötü oynamış.
Bakarım abi.
Benim hep taktik iyi diyor da bir sike yaramıyor, anlamadım amına koyayım.
Vallahi.
Adam stadyumu full avel alacak herkesi. Kanka ben de fullledim stadyumu.
Ben onun sahasında kaybederim. O da benim sahamda kaybeder.
Al. Bak bende her şey full.
Kanka sezon bitsin ya bir an önce.
Stadyum bende de full.
Oğlum senin stadyumun full, ona rağmen mi yenildin? Benim...
Hayır oğlum bu dünkü maçtan sonra yeniledim ya.
Dünkü maç kimin sahasındaydı?
Hayır şey dedim ya Hobbit'e.
Abi
Senin sahanda oynadık Barış amına koyayım.
Bir dakika abi dur. Hemen şunları bir bas. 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 Salah'a dünya yıldızı yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Geliyor Salah. Amınıza koymaya geliyor Salah.
30 yaşında adamı niye antrenman basıyor?
Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Zibidi. Adamda teknik var amına koyayım. Sen ne anlarsın? Gofik.
Para attı diye teknik direktör sana.
Emir abi bu arada kadrosu tam hani Messi, Mbappe, Neymar falan vardı kadroda hala.
Ne diyorsun?
Allah Allah.
Çakır'ı da Uğurcan Çakır 93 yaptım lan. Bak. Yedek kalecime bak amına koyayım. Hop 17 yaşında Arda Müller geliyor. Diaz. Ben Salah'ı koyacaktım değil mi oraya? Neyse dur. Salah gel abim. Kadro değerim acaba kaç olacak ya? Al bunu abim. Al bunu abim. Al bunu abim. Bunu da al. Kafam karıştı. Heh. Oh be tamam. Güzel abi. Bunlar şöyle koyalım bunları. Şimdi lig yeniden başlıyor bizim için arkadaşlar. Diaz'ı da 107 yapalım. Çakır'ı da 93 yapalım. Yedek kalecimiz 93. Takımdaki daşşağa bak amına koyayım ya. Takım değerim kaç oldu acaba? Hemen ona da bakalım bir. Kanka bu Jrokez ne yaptı ya? Emir.
Boku çıktı vallahi, ben bir şey demek istemiyorum.
Oğlum adamın yedekleri amına koyayım. Dünya yıldızı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya kanka? Şuraya bak ya.
Adamın yedek kadrosu benim kadrodan daha değerli kanka.
Şuraya bak abi ya.
Adam bir tane
Abicim sen bu oyuncularla ligde birinci değilsin diyorsun da sen adamın yedeklerini gördün mü? Adamın yedeği dünya yıldızı.
Kanka adam bir tane oyuncusu benim bütün oyuncum ediyor ya.
Kes lan sesini sen de.
Üzülmen ya abi.
Abi Jrokez ligden men edilsin diye ben.
Amını sikerim.
Ben.
Ben.
Eray edilsin diyenler ben.
Hayır ben edilmem abi.
Eray da edilsin.
Ben Jrokez kadar yatırmadım.
Başlattı.
Tamam ama ben o kadar yatırmadım.
Sen sağlıklı yatırmadın. İlk gün 1000 lirayı doğru düzgün
Kardeşim söylemediniz lan, söylemediniz.
Enayi gibi
Bilmiyorduk.
Amına koyduklarım.
Bilmiyordu ki.
E tamam, ne artık? Husam video atmış. Husam'a bakalım bir.
Yaz abi 21 Mart'ta görüşürüz.
Senin şimdiki maçın kimle bugün? Yarın yani.
Benle.
Deli Mami.
Benle yapacak.
Ben Kadir'e 1-0 yendim ya.
Husam'ın Instagram'ı mı kapadın yine?
Taktik
Yapma be.
Yapma be.
Ne oğlum bu adamın Instagram'ı?
Nasıl 1-0 yendin ya?
Ha.
Kanka full 60'larla falan çıktım.
Hüsam kanka, Hüsam değil.
Kes.
Niye?
Diye oyuncuları dinlendirdim.